Akşamlar.
Ne yapıyorsunuz? Kim bu? Kim bunlar? Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız de bakalım ana?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Takipçilerimizden konuş bakalım.
İyiler. Hasta olmasın da kimse.
He?
Hasta olmasın kimse.
Değil mi?
Vallahi. Hava soğuk böyle üşüdüm ben.
Aynen aynen. Evet arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, yayınımızı sizlerle birlikte e, annemle birlikte başladık. Annem e, bugün yayınımızı yapacağız. Neler yapacağız ana bakalım. Bak senin takipçimiz şimdi görüyorlar.
Ne yapacağız?
Saida. E, <laughs> Amerika'dan selam. Oo, aleyküm selam.
Selam.
Bizden de çok selamlar. Ee, bizleri her nerede izliyorsunuz, bizleri e, sesimiz nereye kadar geliyorsa herkese selam. Oo abim hoş geldi. Selamlar. Nasılsın? Şimdi bakalım bakalım. Biz de burada yayındayız bakınız. Evet. Volkan gelmiş. Volkancığım iyi akşamlar. Nasılsın? Nesrin ablacığım iyi akşamlar. Anacığım oraya bak, seni görüyorlar şu an.
Görsünler görsünler. <laughs>
<laughs> Ereğli'ye selam Topsakallı. Abim selamlar. Ee, Nesrin ablacığım merhabalar. Semra ablacığım iyi akşamlar. Bak gemicilerden.
Aa, Semra mı?
Evet.
Kız Semra. <laughs>
Ee, e, selam from Bo e, Bosna'ya selamlar.
Hmm.
Jenija. Efendim. Herten. Herten'e selam Vani. Efendim telefondan bakıyorum buradan da. <laughs> E, Turan abim hoş geldi. Selamlar. Ahına selamlar. Nasılsın? İyi akşamlar. Nazmiye ablacığım hoş geldiniz. Aleyküm selam. Nazmiye kardeşim diyelim. Ee, Eylül son. Almanya'dan selam. Aleyküm selam. Ee, Özlem Uzun. Almanya Essen'den selamlar. Hakancığım ve Şabak yengeciğim demişler. Teşekkür ederiz.
Selam.
Bizden de selamlar. Germanya Aachen'dan selam. Astorf'tan. Astorf'tan ana bu Astorf.
Hmm.
Aachen yakın değilmiş mi? Germanya Ast e, Astorf. Astorf diyelim. E Şafak Hanım.
Hmm.
Konuşuruz bakalım. Neler yapıyorsunuz? Ne işi ne e, yaptınız bugün? Yarın yayınımız çekmiyor mu? Yayın çekiyor mu? Berlin'den selam. Aleyküm selam. Ümmüş Yılmaz. Oy Bursa'dan selamlar demişler ana. Berlin'e selam Nurhan ablacığım.
Selam bizden.
Berlin'e. Arkadaşlar beğenelim yayınımızı. Ee, aa Meryem ablam geldi. Hacı'nın geline. Hoş geldin Meryem ablacığım.
Ha, iyi akşamlar Meryem abla.
Nurten Akbaş, Çatalağzı'ndan selamlar. Oo aleyküm selam. Yayın donuyor mu? Hmm, yayın donuyormuş.
Çekmiyor herhalde.
Mehmet Gürpınar. Nazmi abam nerede Mehmet?
Ha, ta İstanbul'a gelmedim bu karı.
Bediye ablacığım hoş geldin.
Yanına geleceğim bunu.
Arkadaşlar beğeni yapalım. İyi yayın süper demiş. Ha, yayın çekiyor bazen çekmiyor da. Ee, arkadaşlar ekrana şöyle tıklarsak, beğeni yaparsak daha çok kitlelere hitap ediyoruz. Beğenelim. Hanife Şen ablacığım hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Yayın çekmeyeyim acaba? Yayın çekmiyor herhalde. Selamünaleyküm. Almanya Herten'den selam. Herten Nesli abileri.
Ya.
Hayırlı akşamlar demişler. Şafak Hanım demiş.
Hayırlı akşamlar.
Meryem ablacığım.
Ha, iyi akşamlar Meyrem yengeciğim.
<laughs> Semra abamla kalp yollamış. Semra ablacığım çekiyor demişler.
<laughs> Kapı. <laughs>
<laughs> Beğenelim arkadaşlar. Ee, videomuzu beğenelim. Daha çok kitlere hitap ederiz değil mi ana?
Evet.
İnternette sıkıntı var. Allah, internet çekmedi ya.
Bu akşam
İnternetim çekmiyor herhalde ana. İnternetim çekmeyeyim ana.
ben öyleyim. İnternet
Ha. İnternetim çekmeyeyim ana.
ben öyleyim. İnternet anlamam ben.
Sen bilmiyorsun ki. İnternette sıkıntı var. Bugün yağmur yağıyor ya. E, yemekler nefis demişler. Şafakçı merhaba. Ayten ablam var. Saniye ablam gelmiş diye ne?
Merhaba. Ha evet.
Hoş geldin ablacığım. Merhabalar. Nasılsın? <laughs> Kiraz topladık biz. Kiraz yemeye gel.
Evet.
Yakına geliyor ama.
İnşallah kiraz durmaz bunları.
Yemekte durmaz. Kiraz durmaz. Şimdiden kurtlanmış.
Hı. Hı.
Ee, hanım dede ablacığım. Nice yıllara doğum gününüz kutlu olsun. Genel sıkıntı sanırım. Evet abla. Çekmeye baksana yayın gelip gidiyor herhalde. Anam çok selam söylüyor. Nazmi ablam sana selam söylüyormuş.
Aleykümselam. Benden de selam.
Ee, ne var ne Ayten ablacığım? Yağmur çok mu? Çok mu? Evet buraya yağmur çok. Said ablacığım. E, Almanya Bergkam'a. Aa, Hüseyin Kok amcamın olduğu yer. Bergkame'den. Do, Do, Dortmund. Bizden de selamlar. Ee, yanınıza gelmiştik. Çiçek tohumu vermiştiniz. Bu sene yine geleceğiz. Zahide ablam. Bekleriz. İstanbul Büyük, e, Büyükçekmece'ye selamlar. Nurcan Akyıl e, Yıldız. Yağmur yağdı demiş Semra abla.
Geldi.
Evet gidip geliyorsun Hakan'cığım. Aa, yayın gidip geliyor mu? Tüh. Ee, çok teşekkür. Ben teşekkür ederim hanım ablacığım. İyi akşamlar Hakan. Samsun Çarşamba'ya. Sa- Samsun Çarşamba'ya selamlar. Volkan Akçevi neye kayboldu? Ee, İstanbul'dan selamlar. Çok dönüyor, çekmiyor. Allah Allah, yayın çok dönüyormuş ana. Gel bakayım şuraya, gel bakayım.
Bütün dönüyor bu dansöz gibi.
Allah Allah. Anacığım niçin donuyor bu şimdi?
Ben anlamam.
Aa, gel bakayım buradan çeker belki. Beğenelim arkadaşlar e, sayfa, yayınımızı. Nevin Ata Artan. İyi akşamlar. Bartın'dan selam. İyi akşamlar. Bereket. Evet. E, selam Motor from Ee, <clears throat> from İngiltere mi oluyor? Meryem. Teşekkür ederiz. Bizler de sizleri seviyoruz. Ee, Zahide Bozacı iyi akşamlar. Lüleburgaz'a selamlar ablacığım. Elvan Coşkun. Selam Hakan kardeşim. Ben Göbü'den Olcay'ın amcasının kızıyım.
Hocam.
Ben bilmiyorum da. Selen Çelebi. Çorlu'dan Zon selam. Aleyküm selam. Efendim. Ee, oku Sır, Sırbistan mı oluyor? Ee, inşallah uğra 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 abicim. Selam abi. Aleyküm selam Cansu Demirsoy. Şimdi e, iyi ya yayın iyiymiş şimdi çekiyor ama bugün vlog izlerken dondu durdu. <laughs> Ayten abicim niçin donuyor bu ana? Donuyormuş bak seni görüyor şu an takipçilerimiz.
Allah niye donuyor ki bu?
Evet Dort evet Dortmund'da yakınız. Siz, sizleri çok seviyoruz. Annene çok selam. Teşekkür ederim ablacığım.
Aleyküm selam. Bizden de selam.
Ee, Elvan Coşkun evet. Nurcan Öztürk selam Şafak abla. Hakan Bey iyi akşamlar.
Selam.
İyi akşamlar. Efendim Aysun e, Can hayırlı akşamlar. Düsseldorf'tan selamlar demişler. Aleykümselam teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Şafak Hanım beğensinler değil mi yayınımızı?
Beğeni beğeni.
Sezai Koç İstanbul Esenyurt'tan selam olsun. Aleykümselam. Yayın iyi iyi donma yok. Donmuyormuş bak yayın şimdi.
Hı hı.
Beğenelim arkadaşlar. Beğenelim. Yayınımızı beğenelim. Kirazları yeme bize sakla demiş Ayten abla.
Aha kirazda. <laughs>
Abicim ben o kirazları saklarım da o kirazda akvadılar.
Yağmur da yağdı şimdi.
Yağmur yağdı ona hemen şey geliyor. Ee, Hanife ablacığım hoş geldin.
İçi kurtlanıveriyor.
İyi akşamlar. Ee, nasılsınız? İyisiniz? Beğenelim Bahar Kın. İyi akşamlar. Yayınımızı beğenelim. Paylaşalım. Ee, daha çok kitleye hitap edelim. Mücella Atak. Merhabalar. İyi akşamlar Bartın'dan. Hı, iyi akşamlar. Ee, Pozdrav. Hoş geldin. Şafak Hanımcığım. Sana hayırlı akşamlar. Nasılsın diyorlar.
Hayırlı akşamlar, iyiyim. Sağ olun.
Nurcan Öztürk. Şafak abla. Bahçe çok güzel. Emine sağlık demişler.
<laughs> Sağ olun.
Bu sene güzel değil mi ana?
Güzel güzel. Nazar boncuğu dikeceğim.
Bu sene çok güzel.
Çok güzel.
Hanım Aksan, Çamlık Köyü'nden selam. Aa, aleyküm selam, bizden de selamlar. Ee, Şafak Hanım nasılsın demişler.
İyiyim.
İyiyim de ya. Beğenelim arkadaşlar, yayınımızı beğenelim. elli üç oldu, elli dört oldu, hadi bakalım. Daha çok beğenilsin. yüz olsun, iki yüz olsun beğenimiz. Emre, ya, iyi akşamlar. Almanya'dan saygılar, selamlar. Teşekkür ederim. Emine Çelik, yaz geldi. Kar yağmıyor, donmaz demişler. <laughs> Emine hocam. Arzu Yunusova. Azerbaycan'dan selam. Evinize gelen her misafir Ee, her bir misafir inşallah iyi niyetli, kalbi temiz insanlar olsun.
Amin.
Teşekkür ederiz ablacığım.
İnşallah.
Azerbaycan'a çok çok selamlar. Ve bizleri izleyen dünyanın dört bir yanından, değil mi Şafak Hanım?
Evet.
Çelebi ailesi olarak çok selamlar gönderiyoruz. Nurcan Ay Yıldız. Ee, ha, Ade'mize hayranım, anneni çok seviyorum demişler. Kime hayransınız? Anneme mi? Amina, aleyküm selam. Hoş geldiniz. Nurcan Öztürk, ma e, maşallah Allah nazardan korusun. Sağlıklı yemek nasip etsin demişler Bahçeliler, evet.
Amin.
Beğenelim arkadaşlar yayınımızı, daha çok kitlelere hitap edelim. Beğenelim, daha çok yükselelim. Hanım Şen, elhamdülillah iyiyiz. Nasip ederse iki haftaya sonra güzel vatanımıza. Hadi inşallah Çanakkale şehitlerimizi ziyaret. Ha inşallah. Annem de gitmek istedi ama ana.
Vallahi sağlık durumu biraz iyi olsa belki.
Nihat e, Monkır, iyi akşamlar. Muhar Muharremler köyünden iyi akşamlar. Fofo nerelerdesin? Çalışkan misafirler, güler yüzlü olduğunuz için tüm aileyi seviyorum. Şafak e, elinizden gel geldiğince dinlenmeye dikkat edin. Sizlerle birlikte keyif aldığımız güzel doğa için teşekkür ederiz demişler. Fofo teşekkür ederim. Emine Çelik İstanbul Ümraniye'den selamlar. Çelebi ailesi teşekkür ederim. Şafak abla sen Adel Naşit'e benzetiyorum demişler. Evet. Şafak Hanım burada, kendisi sorabilirsiniz. Siz bağ bahçe çalışırken eski günleri hatırla- hatırlatıyorsunuz. Sizi her gün beğenerek izliyoruz. İnşallah bu sene yine görüşürüz demişler.
İnşallah.
Anacığım sen konuş bakalım, nasıl nasıl gidiyor hayatın? Neler yapıyorsun?
Vallahi.
Beğenelim arkadaşlar. Bak seksen iki kişiyiz şu an ana.
Ne yapalım? Mancar dikiyoruz. Hayvanlar, temizlik, boğaz, çamaşır aşamadık.
Evet, evet. Neler yapıyoruz neler.
Biz köylüyüz. Bir işimiz bitmez ki bizim.
Olsun, kirazlar çıktı bostanlardan.
Hmm, dutlava,
Dutlar çıktı. Her şey oldu ana, bak geldim biraz gel hemen.
vişne toplanacak.
Şafak Hanım, bahç, e, biz iki millet bir devletiz. Aa, evet evet kardeşler evet. E, evet Şafak Hanım, bahçeniz çok güzel oldu maşallah demişler. Teşekkür ederiz.
Evet.
Hayırlı akşamlar Hakan kardeşim, İstanbul'dan selam. İyi akşamlar, İstanbul'dan bizden selam. Hakan annen çok yorgun, uykusu gelmiş. Merhaba Tube. Anacığım uykum gelmiş sana.
Hmm.
Anam uykusu gelmez.
Ta iki saat sonra, <laughs> üç saat sonra.
<laughs> Ya annem de bugün işte bir akşam bugün neler yaptı? Bugün çok yağmur başladı. Bayağı bir yağmur başladı değil mi ana?
Yağdı.
Yağmur çok yağıyor ya.
Yarın dolma sarıyoruz.
Bostana fasulye çok özel. Ee, arkadaşlar yeni gelenler beğenelim e, yayınımızı. Daha çok da izlenin. Bak daha kitlelere hitap ediyoruz. Her gelen beğenirse yeni gelenler. Bakın beğeni işareti var yukarıda. Daha çok o beğeniriz inşallah. Hindi burun <laughs> ay amca nerede demişler.
Şimdi bunu bekçilik yapıyor.
<laughs> Kurt mu suratlı diye bu. <laughs>
Doğru. Burnu ağzına giriyor hindi burnu.
Ah benim, ah benim, he, neredesin bu hocam? Bu izle bekle bizi izle ama hıştamay.
İzlesin.
Bu an bir de bizi izlerse ne yaparız?
Sonra kavga ediyor benim o.
Sessiz gele, sessiz gele kavga edelim eve gelince. Fatma Kiraz iyi akşamlar.
Hindi, hindi burnu bir sensi diyor bana.
Adile Naşit gibi gülüyor evet. Karabük'ten selamlar. Emine ve Yılmaz Koca çifti sizi takip ediyor. Sürekli si, e, izliyor. Teşekkür ederim. Emine ve Yılmaz Koca çiftine selamlar. Bir sen Süzen. İyi akşamlar Hakan Şafak Hanımcığım. İyi sohbetler demiş.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Şafak Hanım beğensinler bak yayınımızı.
Beğenin.
Sen kaç yaşındasın ana? Takipçimiz tekrar duysunlar.
El, elli bir.
elli bir oldu mu be? Bak elli bir oldu diye anam.
Yol yarılandı.
İstanbul Beşiktaş'tan selamlar Hakan kardeşim. Annene çok selam. Teşekkür ederim Aysel Yılmaz ablacığım.
Aleykümselam.
Sorabilirsiniz. Adımı okur musun? Mert İven. Hoş geldin. Anacığım daha neler yapıyorsun? Yayınımızı anlat bakalım. Sizden sonra biz anlatalım.
Ne yapayım? Evet.
Ee, Bulgaristan'dan selamlar demişler. Bizden de çok selamlar Bulgaristan'a. Dünyanın dört bir yanına. Ee, nereden nereden her yerden izliyorlar bizi.
Her kimse selam.
Her kimseye selamlar sevgiler. Arkadaşlar bakın doksan kişiyiz. Şunu yüz kişi beğeni yapalım. Daha çok da kitlelere hitap edelim. Ağzına sağlık Şafakcığım. Söyle. Şaka olduğunu biz biliyoruz. İnsan sevdiğine takılırmış demişler.
Evet, hindi burnu.
<laughs> Bu arada Hüseyin amcamıza e, süper maşallah var. Bartın Derbent köyünden selam. Kirazlık Barajı köyümüz. Turan Sarıgül abi. E, Astof'tanmış. Ay Ayten ablacığım Ahın'dan.
Hmm.
Nuray Karagöz. Selamlar, iyi akşamlar. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Şu beğenimiz yüz yapalım arkadaşlar. Beğenimiz yüz yapalım. Daha çok yükselelim. Bak seksen altı oldu. doksan kişi var burada. doksan altı kişi var. yüz kişi yaklaşıyoruz ana.
İnşallah.
E, hayırlı akşamlar. Bursa Gemlik'ten selam. Aha Gemlik'ten geç geldik ya, uğradık ya.
Biz mi?
Ha, şey, tura gitmiştik ya.
Ha, evet.
Almanya Herten şehrinden kucak dolusu selamlar, sağlıklı kalın. Aa, teşekkür ederim İlhami Almanya. Ee, orada Mesut abiyle var. Herten'de çok takipçimiz var bizim ona.
Evet.
Ee, sizin e, Turgut'un abla ve onun kankası var. Turgut'un var ya, onlar için bayılıyorum. Ee, tabii ki Arzu ablacığım. E, yufka yapmaya gittik biz Temenna Köyü'ne. Yarınki videomuz e, yufka videosu. Turgut'un ve Hayri Daşçı'nın vlog geliyor. Birbirinden kavga ediyorlar. Olay var olay. Beğenelim arkadaşlar. yüz doksan dokuz yüz evet. <laughs> Aa, yüz oldu bak beğenimiz. Yaş kaçmış bugün sor Ali Bey'e demiş. Yani kaç acaba?
Bugün soramadık. Bugün bir erken gitti. İyi.
Şafak, Şafak ablam ben geleceğim inşallah yakında yeni köy. İnşallah bekle Sanif ablacığım.
Buyurun.
Ben Basvaylardanım. Evet, Basvaylardan. Aa, Hakancık sıradan okumuyorsun galiba. Zahmetli o. Okuyorum okuyorum abla, sıradan okuyorum. Şirin Yıldız, iyi akşamlar. Bursa. Hepsini sıradan okuyorum ablacığım. Aşağı doğru okuyorum. Paylaştım yayını Hakan. Her gün kaçırmadan izliyoruz yengele. Abim benim, sağ ol. Allah razı olsun. Çorum'dan selam Hakan. İyi akşamlar demişler. Ayşe Göktaş, Çorum.
İyi akşamlar.
Ee, Nurcan Ay Yıldız. Hakan Bey elinden gelmen yok demişler. Maşallah, teşekkür ederiz. Şenay Hoca geldi. Şenay Hocam hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Bergama'dan size kucak dolusu selamlar. Bizden de Bergama'ya çok selamlar. Aynen Astorf. Ee, Şenay Hocam, Hüseyin amca e, sessiz kalın e, dedi. Demişiz. Dinlemesini öğrenmiyorsunuz demişiz. Hüseyin amca çok hoşuna gitmiş. Yorumları okuyor. O Şenay Hoca da ya gerçekten çok da ya e, beni mutlu etti de ya.
Hı hı.
E, sanatçıya çok değer veriyor de. <laughs> Evet, çok gururlanmış yorumuyuza.
Çok gurur. <laughs> Evet, çok
Tokat Erbaa selam Mert. Hanım, e, hanım dede Şavakçığım bu oğlanları evlendir artık rahat et. Halıları da az yıka demişler. Ah doğru söyle.
yıkıyorum ben. Artık fazla yıkamıyorum.
Kocaman öptüm demiş hanım abla, teşekkür ederim. Annemle üzüyoruz abi, adımı okur musun demişler. Ee, modern tim, mod, adı ne seni? Adı oku, söyle ben okurum. O adı değil ki. Ee, Gül Yaşar Ataman Konya'ya selamlar bizden de.
Selam.
Settar abi hoş geldin. Dortmund'a selamlar. Bak Dortmund'dan çok var. Berten'den çok var.
Ben kalkıyorum.
Beğenelim arkadaşlar. Yayınımızı beğenelim. Daha çok kitlere hitap edelim. Bilhan Kaya e, İstanbul Esenyurt'tan selam demişler. Hayriye Daşçı ablamıza selam. Aleyküm selam. Anacığım sen veda edebilirsin.
Evet.
Anam toklu demenler ötecek.
<laughs> Kafasına.
Azıcık dinlenecek.
<laughs>
<laughs>
Yoruldum ben.
He?
Yorgunum.
Yorgun de anam.
Evet.
Ee, evlen tonuyu biz de görek. Düğünü de.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Evet. Şafak Hanım. Burada demek sen de sen veda edebilirsin.
Hı. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakınız.
Videolarımızı izle de.
Evet.
Her gün izliyoruz sizi. Abone olduk. Aa, teşekkür ederim. Abuska adım demiş. Abuska'ya selam.
<laughs>
Moskova'dan selamlar. Moskova'ya da selam bizden. Aleyküm selam.
Ben kalkıyorum.
Ankara'dan selam Musa. Bizden selam. Ankara çok yağmış. yağmış.
Yağmış.
İnşallah Hanife ablacığım. Nasip.
Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakınız.
<laughs> Ee, ve aleyküm selam Hakan kardeşim. Şafak yenge selam. Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar Hakan. İyi akşamlar Şerif ablam. Aa bak bize e, bana gemiden hediye göndermiş ya. Şerif abla buraya geldi bak. Sana da yazma göndermiş. Teşekkür edebiliriz buradan sen.
Aa, sağ ol. Allah razı olsun.
Çok selamlar Mersin'den, çok sıcak yanıyoruz.
Aldım hediyesi. Sağ olun.
<laughs> Şerif abicim hoş geldi. Şenay hocam e, Mersin'de çok selamlar. İyi akşamlar Hakan'cığım. Annen çok selamlar demiş Fatma Köse.
Aleykümselam.
Eee Azerbaycan. Semra Ankara'dan sevgili Ankara selamlar. Demka. Selam aleyküm. Ben Köln Almanya. Aleyküm selam. Bizden de Köln'e selamlar.
Ben kapıları örteyim.
Evet bakalım Şafak Hanım kapıları örtüyor.
Hayırlı akşamlar.
Belki gelir yine anam.
Kendinize, kendinize iyi bakınız.
Belki gelir biz değil mi yine anam?
İnşallah. Bay bay.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben yayın devam ediyorum şu an. Ee, sizlerle birlikte yayınımız devam edelim bakalım. Neler yapıyoruz, neler ediyoruz. Ben sizlere cevaplandıracağım. Ee, bizleri merak eden sizlere selamlar gönderiyoruz tekrardan. Hüseyin abi nerede, özledik onu. Çektiğim vlog var. Almanya'dan selam, saygılar, sizi çok seviyoruz. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Zehra Tomur. Settar abim sen nasılsın? İlk yayınımıza gelenler yayınımızı beğenirse paylaşırsa çok sevinirim. Bizleri e, yalnız bırakmayan sizlere çok çok selamlar. Demka. Hoş geldin tekrardan. Bu sene ne yapacağız? Bu sene çok gezmek istiyorum. Ee, böyle Ege'lere gitmek istiyorum mesela. Almanya'ya git gidesim var. Nazan aleykümselam. Almanya beni almıyormuşlar. <laughs> Çünkü istek alsa bile bekarı almıyormuşlar. Zonguldak. Zonguldak evet. Zonguldaklıyız. Neyle oluyormuş o zaman o? İstek olduğu zaman almıyormuşlar ama acaba ben bilmiyorum ama. Ee, siz bilirsiniz aslında da misafir iste tabii her bir standartları var. Evi gala, büyük olacak efendim isteyen yapanı. Hacer ablacığım hoş geldi. İyi akşamlar. Yayınımıza yeni gelenler video beğen paylaşırsa sevinirim. Ankara'ya sel götürdü. Hasar çok. Ay Allah kolaylıklar versin inşallah. İnşallah bir şeycik olmaz. Afetle Allah korusun. Ee, Şafak ablam nereye gitti? <laughs> Nesrin abla nerelerdesin? Sesi çıkmıyor ya. Ben iyiyim Hakan kardeşim. Biz seni daima destekliyoruz. Evet, yorumlarınızı görüyorum sizleri. Videoya attığımda Hacer ablam olsun, Saniye ablam olsun, Ayten ablam olsun, efendim Nesrin abla olsun, e, Şerife ablam olsun, e, aklıma geldikçe söylüyorum. E, attığımda e, Nurcan ablam olsun, hep direkt e, yorum yazarlar, beğenirler. Hepinizden Allah razı olsun. Ankara sel içindeyiz. Haberlerden görürüz. Evet, evet, evet. Ankara'da çok sel varmış. Hayırlı akşamlar Hakan. Almanya Essen'den Ören ailesi çok seviyoruz. Teşekkür ederiz. Ören ailesine selamlar. Simay, aa, Simay yeğen geldi efendim. Celil Köse. Al, e, selam. Almanya Ham'dan selamlar. Şanalardan Celil. Evet. Bu abimden görüşmüş olmamız lazım. Hoş geldiniz ya da Şanalar. Yazdım, <sighs> okumadın. Okudum ya Tomar. Ya yorum düşmedim bilmiyorum ki. Gel Hakan'cığım gel, biz seni misafir. Allah razı olsun ablam, sağ ol. Buradan Zonguldak'a selamlar. Aleyküm selam. Pelin Kütahya Antalya'dan selam. Aleyküm selam. Beğenirseniz yayını daha mutlu oluruz. Daha çok kitlere hitap ediyoruz. yüz yirmi iki bin kişi beğendi. O ne güzel bir şey. Beğenilerle çıkalım. İzlemelerimizle çıkalım. Daha çok kitlere hitap edelim.
Bizler buralarda gördüğünüz gibi. Hakan dayı nasılsın? Anneannem nerede? Simacı, ana, Simaycığım, anneanne kayboldu. Az önce farkındayım. Hakan kardeş biz Bartın Ahın'dan selam. Aleyküm selam Emine ablacığım. Ahın neresi? Hakan maşallah. Teşekkür ederim Demka. Hacer Hanım'a buradan senin sayende özelden selamlar kankam. Betacığım yok demin aradım mesaj yolladım. Yok seni çok seviyoruz. Teşekkür ederiz. Seni çok sev- severiz. Temar teşekkür ederim. Yayın dondu evet. Simacığım hoş geldin demişler. Hacer ablacığım. Ee, sevgi öz kardeşler. Hayırlı akşamlar kardeşim. Ben aboneyim sana. Sizi seviyorum. Seviyorum kardeşim. Ben severek her zaman izliyorum. Ee, Allah yolunu açık etsin. Allah razı olsun. Sevgi öz kardeşler. Allah razı, hepinizden Allah razı olsun. Aynur Aygün. Ee, iyi akşamlar Hakan, seni severek takip ediyoruz. Allah razı olsun. Afat Sum. Hayırlı akşamlar Hakan Şam. Çok e, kilolu gördüm seni. Biraz kilo atıver. Seviliyorsun. <laughs> Çok kilolu değilim aslında ama yani. Telefonla konuştuk hastaneden. Şaban ve Çiğdem Saka. Evet. Evet. Bak bir yerin aklında kalmış değil mi? Abla nasıl oldu? Geçmiş olsun buradan tekrardan. B C Çukurçayır. Hoş geldiniz. Yavrucuğum hoş geldiniz. Ee, yarın Hayri Daşçı'ndan vlogumuz gelecek. Oo. Yarın yufkalar yapılıyor, Temenner koyuna gidiliyor, kavgalar. Uuu, havada valla. Hoş bulduk Hacer abla demiş. Ay Simay'cığım bak. Ben Bartınlıyım. İstanbul'da yaşıyorum kardeşim. Aa ne güzel. Çok güzel. Teşekkürler demişler. Hakan'cığım yo, e, yorgun dinlensin çok. Evet Şavak'cığım evet evet. Evet yorgun biraz. Gökdeniz Özcan. Selam hoş. Aleyküm selam. Ali abi işte kardeşim. Havalanında görüştük. Starbucks'ta Bergen'de havalanında görüştük seninle. Yani neresini anlamadım. Havalanında da anlarım da e, Storbank'ten an, Storbank'te mi siz? E, selam Hakan, seni ve aileni severek takip ediyoruz. Eşim Yüksel abin sana çok selamı var. Eşim Devrekli Almanya'dan. Aa, Yüksel abime de benden çok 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 selamlar. Nurcan ablacığım senin kulaklarını da çınlattım. Hoş geldin, sefa geldik. Ee, Hakan kilo değil, gören birisi olarak söyle. Evet, evet. Sabırla bekliyoruz Hakan. Evet inşallah. Sude Celebi. Hakan abi Meyram yengeni selam var. Meyram yengeni. Meyram yeng Allah. Meyram abi. Meyram abi. Düzköy'de Meyram abam mı? Meyram abacığım. Nasılsın?
<laughs> Benden de çok selam benim Meryem ablacığıma. Ayşe Şentürk. Selam kardeşim. Hayırlı geceler Zonguldak'tan. İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Ben Sinop'tan yaz. Sinop'a da selam Gökdeniz. Ee, hoş e, buldum İstanbul'dan. Allah razı olsun. İstanbul'a çok selamlar. Ee, buradan <clears throat> kim nereden izliyorsa e, yazarsa ülkesini ya da şehrini çok mutlu olurum. Merak ettim bakayım kimler bizi hangi şehir. Aleykümselam. Ee, yayınımızı beğenelim arkadaşlar. yüz otuz dokuz, yüz elli yapalım, iki yüz yapalım beğenileri. Yayın çekiyor mu bilmiyoruz ama inşallah çeker. Aslında çok şişman değilim de. E, biraz kilomuz var tabii. <laughs> Yayın çekiyor mu donuyor mu? Çekmiyor herhalde yayın. İnşallah çeker. Sizi severek takip ediyoruz. Eyvallah Ören ailesi, Meyrem Aydın, Meryem Aydın. İyi akşamlar Hakan oğlum. İyi akşamlar abacığım. Hoş geldiniz. Hangi şehirden yazıyorsunuz? Hangi ilden yazıyorsunuz? Hangi ülkeden e, izliyorsunuz? Yazarsanız sevinirim. Görmek istiyorum burada. Nereden, e, kimler diye. yüz kırk oldu beğenimiz. Oo, çok güzel. İzleyelim. Videolarımızı ilk geldiğinde izle, paylaşın, çevrenize öneri. Ta ne olsun bizler için mutluluk verici. Sizler izledikçe ben de videomu payla- yükleyeceğim devam sizlere. Mutlaka izine geldiğinizde gez. Yoksa kayboluruz. Oo, this, Duisburg. Almanya. Nar kadın. Aa, Nar abla, hoş geldi. Nar kadın hoş geldi. Hoş geldi. Aleyküm selam ablacığım. Aleyküm selam. Meyrem ablanın gelini. Hoş geldi yavrucuğum. Sen de çok selam söyle evdekilere. Disko'ya selamlar buradan. Bize Disko'dan izleyenler varsa la, hepsine selamlar. Kendi köyümüz oluyor. Ee, çok çok selamlar. Ya, Allah razı olsun. Akçelebi Çelebi. Aynı. Şey de ak, ak eklenmiş onlara. Öyle işte ne yapalım. Ee, siz e, söylemeyince ben buradan ne konuşayım şimdi? Siz söyle ben değil. Bakalım.
Yayın çekiyor mu? Bak yayın çekiyormuş. Ben görmedim. Donuyor evet. Donduğunu anladım. Merhaba Konya'ya selamlar. Eshorn. Ben Almanya'dan Velden Hamburg'a yakınız. Hmm. Siz severek güzel. Teşekkür ederim Gökdeniz. Kudret Kaltar Almanya Kudret Kartal Almanya'dan aleyküm selam. Aysun Yüzüze abicim hoş geldi. Hacılara selam. Damadım ve kızımla yanınıza gelmiştik. Almanya Berka evet evet. Amcanı konuşmuştuk. Orhan Beycuman. Orhan aklımda kaldı bak. Ben Medi Medine'den Sacide ablan. Ee, sizi her gün izliyorum. Aa Sacide ablacığım. Medine, Mekke, mübarek topraklara bizden de selamlar olsun. Bizler için de dua edin Allah'dan. Sakarya Hendek'ten severek izliyoruz. Hakan kardeşim demişler. Allah razı olsun Fatma ablacığım. Cafer Yıldız, Hakan, Almanya her neden selam. Aleyküm selam. Hakan dayı çok